Zikrul beyani açıklayan bir hadis. Bi ennel mer'ate salihate, saliha kadın, lil mer'i, bir kimse için, min hayri meta'id dünya lehu, dünyanın metaını içerisinde en hayırlısı olanından demiş. Tabi bunun tersi de geçerli olmalı. Yani salih bir erkekte bir kadın için böyle olmalı. Çünkü Cenab-ı Hak bu işlevselliği karşılıklı ifade ediyor. Hunne libasun lekum ve entum libasun lehun. Siz onlar için bir kıyafet gibisiniz. Yani sarıp sarmalayan, böylece hayatın kötü koşullarına karşı, sıkıntılarına karşı, zorluklarına karşı koruyan, esirgeyen, Allah araya çünkü hem meveddet, arzu koymuş, hem de rahmet, hem de esirgeme duygusu koymuş. Bir koruyucu kalkan. Onlar sizin için böyleyken siz de onlar için öylesiniz. Onlar onun iffetini korurken o da onun iffetini korur, varlığını korur. Biri fiziksel gücüyle, biri daha yumuşak güçleriyle. Ama benzer tehlikelere karşı insanın haysiyetini korumasına destek olur. Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın işlevselliği karşılıklı ifade etmesinden yola çıkarak Hazreti Peygamber'in ifadesindeki bu durumun taraflar arasında karşılıklı olduğunu öngörebiliriz. Rivayetlerin çoğunda neden böyle derseniz, belki oturumlarda hep erkeklerle muhatap Allah'ın Resulü. Onlar üzerinden modelledi. İfadeler böyle önümüze geldi. Yoksa kadın bu dünyanın hani ötekisi, sınavın esası erkek üzerinden yürüyor. Hatta vaktiyle Yahudilerde ve diğer yozlaşmış yahut batıl dinlerde sınanan kişi aslında erkektir, ruh sahibi olan. Kadın sınavın bir sınav materyalinden ibaret. Diğer varlıklarımız gibi o da bir varlıktır. Alınır efendim, verilir. O yüzden ifadeler hep böyledir, aldı, verdi. Halbuki İslam böyle demez. İslam bizi Allah ruhlar olarak hayata döndürürken bazılarımızı erkek bedenlerine, bazılarımızı kadın bedenlerine yerleştirdi. Kendimizden eşleştik. وَجَعَلَ لَكُمْ مِنْ أَنْفُسِكُمْ أَزْوَاجًا. Eşlerimiz kendimizden, biz gibi varlıklar. Kendi aramızda eşleştik. Buradaki eşleşmemiz bazılarımız kadın olarak, bazılarımız erkek olarak bu arızi durumda bir süreç içerisinde. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş ki İnne dünya kullaha meta'un. Dünyanın tamamı metadır. Yani tamamı kişinin hayatına girer ve çıkar. Yani elde kalmaz. Dolayısıyla girip çıkan şey amaç olmaz. Yani denkleme bir şey girip çıkıyorsa ondan ya yarar edinirsin ya da ondan zarar görürsün. Ama o senin kalıcı amacın olamaz.
Böyle var ya kimyasal denklemlerde giriyor çıkıyor, girdiği gibi çıkıyor. Katalizör etki oluşturuyor. Yahut vücudumuzdaki enzimler de öyledir. Girer çıkar, belli bir fonksiyonellik icra eder. Ondan ya yararlanmayı bilirsin ya da zarar görürsün. En kötüsü onu amaç edinmektir. Denklemin amacı sanmaktır. Böylece o çıktığında denklem elinde kalır. Çünkü amaç diye edindiğin şey artık kaybolmuştur. Denklem elinde kalır. Yani hayat boşa çıkar. Dolayısıyla hayatın içerisinden hiçbir şey amaç olarak seçilemez demektir. İnne dünya kullaha meta'un. Bu dünyanın tamamı metadır. Demek dünyanın içerisinde karşımıza gelen hiçbir şey bu dünyanın amacı olamaz. Dünyanın amacı dünyanın dışında bir şey olmalı. Dünya süreci kapalı, tükenen, son bulan bir süreçtir. Gerek fert fert ölüm ile, gerek genel olarak kıyamet ile biten bir süreçtir. Buradaki her şey alınır, kullanılır, eskitilir, tüketilir. İnne dünya kullaha meta'un. Amaç edinilemez çünkü kaybolur, ortadan kaybolur. Dünya dışında bir şey, dünyayı var eden, hayatın sahibi, dünya sonrasında da var olan hayyun la yemut, ölmez bir diri. Allah'ın zatı ve ona vuslat ve onun vaat ettiği ebedi güzellikler amaç edinilebilir. Çünkü kalıcı bir çıktı olarak kişi onlara kavuşabilir. Tilkel cennetu leti uristumuha. Cenab-ı Hak o cennetler ki siz onlara varis kılındınız. Yani artık sizin demek. Uristumuha bima kuntum ta'melun. Öyle bir amaç kalıcı olduğu için geçerli bir amaç olur. Ama dünyadan seçeceğimiz amaçlar geçerli olmaz, batıl. Ve hayru meta'id dünya. Dünya metaları içerisinde hayırlısı da en iyisi de el mer'atu salihatu. Saliha bir kadın. Saliha kadın bunlar içerisinde en iyisi. Demek ki bizler de meta hükmündeyiz başkalarının hayatında. Yani ortamın bir dekorasyonu var benim dışındaki. Etrafımdaki insanlar da o dekorasyonun bir parçası benim açımdan. Ben sanki bütün hayat benim sınavıma hizmet ediyormuş gibi ilerliyorum. Her birimiz de böyleyiz. Cenab-ı Hak bu kadar bağımsız irade sahibi varlığı iç içe ilerletirken aralarındaki ilişkileri de hani birinin kuyruğuna diğerine değmeyecek şekilde ilerletebiliyor. Onun ilmi, kudreti. Her birimize ayrı bir hayat yaratıp orada da yaşatabilirdi.
Her birimizi aynı hayatın içerisinde iç içe kılarak da sınayabilmeyi, yaşatabilmeyi Cenab-ı Hak muktedir buna. O yüzden وَجَعَلْنَا بَعْضَكُمْ لِبَعْضٍ fitne. Birbirimize karşı sınav faktörüyüz birbirlerimizin hayatında. O bakımdan bir erkek kadının hayatında bir meta gibi giriyor. Giriyor ve çıkıyor. Vaktiyle evlenmiş, sonra kadın diyor ki kocam öldü. Ne demek? Adam hayatına girdi ve çıktı demektir yani. Veya tersi oluyor. Kadın giriyor çıkıyor. Aynı anda da girip çıksalar yine meta hükmü değişmiyor sonuçta. Kalıcı olarak tevhid edemiyoruz varlıklarımızı. Her birimiz ayrı bireyler olarak, ayrı fertler olarak huzura çıkarılacağız. يَأْتِيهِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فَرْدًا. Cenab-ı Hak fert olarak kalkıp Cenab-ı Hakk'ın huzuruna getirilecekler. Yani birey. وَلَقَدْ جِئْتُمُونَا فُرَادًا كَمَا خَلَقْنَاكُمْ أَوَّلَ مَرَّةٍ. İlk başta nasıl tek tektiniz? Dünyaya gönderdik, aranızda ilişkiler kuruldu. Ama bize döndüğünüzde yine tek tek olacaksınız ve huzura getirileceksiniz. Hazreti Peygamber bu ifadesiyle tabii pek çok açıdan çarpıcı şeyler öğretmiş bize. Çünkü hayatta en çok da amaç edinilenlerden birisi kadın. Çoğu erkek kadını hayatının amacı haline getirebiliyor. Artık her şey onun için yaşıyor. O ne derse onu yapmaya çalışıyor. Varsa var, yoksa yok. Her şey o demek yani. Doğrular, yanlışlar, iyilikler, kötülükler hep onun şekillendirmesine göre hayatında oluşuyor. Sahip o gibi yani. Halbuki hepimizin sahibi Allah Azze ve Celle'dir. Hiçbirimiz birimizin üzerinde bu tarz bir egemenlik kuramayız. Kendimizi ne kadar beğendirirsek beğendirelim. Karşı tarafın bunu beğenmesi bile sınavının aslında belirgin yanı. Tam tersi de aynen geçerli. Çoğu kadın da erkeği veya erkekleri kendisine hayatın bir amacı olarak seçiyor. Ona sahip olabilmeyi, onun ilgisini çekebilmeyi. Varıyla yoğuyla buna adanıyor her şeyiyle. Bedenini değiştiriyor, şeklini bozuyor. Neredeyse hiçbir hudut tanımıyor, kendisine zarar veriyor. Böylesi bir amaç karşı cins anlamında batıl bir amaçtır. Çünkü dünyada her şey bir araçtır. Bizim sınav sürecimizin bir aracı. Gerçek sermayemiz kendi öz varlığımızdır. Bunu Allah adına ona saygılı bir biçimde kullanabilirsek hayatımızda, o zaman Allah'ın huzuruna iyi bir sonuç ile çıkabiliriz. Yoksa bu dünyadan bir şeyleri amaç edinerek sadece her şeyi berbat ederiz.
Dolayısıyla meta kavramı Kur'an'ın sık kullandığı bir kavram olmasına rağmen, hadislerde Hazreti Peygamber'in dikkatlice ifade ettiği bir kavram olmasına rağmen bizlerin düşünce dünyasında yeterince karşılık bulmuş bir şey değildir. Yani meta ayrımına bile vakıf değiliz. Hayatı en azından bir meta olarak eskitemedik gözümüzde. Tamamıyla her şeyiyle aslında bir meta olduğu bilinciyle başlayabilmeliyiz hayata. Bir süre eline geçecek ve sonra elinden çıkacak düşüncesi, hani biz yapay zekaya bir şey soruyoruz, hafızasını update ediyor önce bir cevap vermeden. Aynı herhangi bir konuda karar alacakken, herhangi bir konuda sonuca gidecekken hep bunu update etmeliyiz hafızamızda. Meta ile muamelede bulunuyorum. Böylece onlardan herhangi birini amaç edinme tehlikesine düşmeyiz. Ve gerçek amacımıza doğru yol alabiliriz. Aksi takdirde halka kapanır, yani doğrusal ilerleyişimiz durur ve biz halka yapmaya başlarız. Bazılarının hayatı böyle doğrusaldır. Men kâne yercû liqâ'a rabbihî felya'mel amelen sâlihan ve lâ yüşrik bi'ibâdeti rabbihî ahada. Kuldan Allah'a doğru uzanır, İlerler, sırat-ı müstakim dediğimiz. Bazılarının hayatı ise böyle halkasaldır. Burada bir halkaya, döngüye girer, çıkar. İşte bir iş vesaire, bir heyecan vesaire olur, o kapanır. Yeni bir heyecan aranır. Yani buradan edemediğini başka bir ihalede aranır. Ya da bir makam, burada bir makam elde etmeye çalışır, bir halka. Onu elde eder etmez ama sonuçta elinde bir şey kalmaz. Çünkü tükenir, gözünde sıradanlaşır. Sonra başka bir halkaya adanır, daha yüksek bir makama falan. Böyle hayatı hep çevrimler olarak sonlanır. Baktığında ilerlemiş değildir. Bulunduğu yerde halkalar çevirir. Çoğumuzun hayatı böyle kısa paslaşmalar olarak tamamlanır. İleri doğru yol alamayız. Hayatına bakmışsın, burada da başka bir çevrim, bu kez başka bir kadın. Halbuki kul bunların hepsinden, iyi kul bunların hepsinden Allah'ın çerçevesine uygun olarak yararlandığı halde yol alır. Çünkü bunları amaç edinmediği için yoldan çıkmaz bunlardan herhangi birinin uğruna. Onun yolculuğunu etkileyecekse, Cenab-ı Hakk'a doğru olan yolculuğunu etkileyecekse ilgilenmez. Onların gel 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 sağdan veya soldan çağrısına itibar etmez. Çünkü esas olan onun ilerleyip Rabbine vuslata kavuşması, ebedi sonuçlara ulaşması. Eğer bu yolculuğuna katkı sunacaksa bunların her birinden yararlanır. Bu yolculuğunda ona koşut olarak katılacaksa, eklemlenecekse, katkı sunacaksa o zaman iyi bir kadın da muazzam kıymettedir, iyi bir mal da muazzam değerdedir. İnni ahbabtu hubbel hayri an zikri rabbi diyen Hazreti Süleyman'ın deyişindeki gibi ben malı sevdim sevmesine ama Rabbimi hatırlatmasından ötürü sevdim diyor. Bana şükretmeyi sağlamasından ötürü. Buyurun efendim, sizin sorunuzu da bitirelim.